Vay vay vay. Demet Özdemir sen neymişsin?
Burada bostan korkuluğu değil sonuçta.
Demet Özdemir'den Kerem Bürsin'i yerinden fırlatacak erkekler yerini bilsin paylaşımları. Demet Özdemir erkek gibi kıvırma dedi. Kendime hakim olamıyorum dedi. Ve daha neler neler dedi. Demet Özdemir malum bir süredir Kerem Bürsin'le birlikte. Sessiz sedasız gidiyor yine Demet Özdemir. Pek çok kadının rüyalarını süsleyen yakışıklı Kerem Bürsin'le tutkulu bir aşk yaşamasına rağmen hiç ortalarda yok neredeyse. Hafta sonu sosyal medyayı sallayan erkekler yerini bilsin akımı sırasında Demet Özdemir öyle Twitter attı ki işte Demet'in içindeki kadırgalı sedayı çıkaran tweetler. O cici kız Demet gitmiş yerine espriyle karışık erkek milletini yenileyen bambaşka bir kız gelmişti.
Kadın dediğin iş ve cilve sever. Aldatıyorsan da sus. Erkek başına boşanıp evine dönersen ne derler? Erkek dediğin bazı şeylere susacak. Evet, şiddet görsen bile.
Demet Özdemir açmıştı bayramlık ağzını bir kere. Kerem Bürsin üzerine alınır mı alınmaz mı bilinmez. Ama dili çok sivriydi.
Güçlü erkek sevmem. Erkek dediğin kadınına teslim olacak. Ne isterse yapacak. Yoksa sakat, biliyorsun.
Ekranların yakışıklı, bir o kadar centilmen ve kibar oyuncusu Kerem Bürsin'in eşi zor dedirten tweetleri sürüyordu Demet Özdemir'in.
Erkek başına erkek erkeğe tatile gidemezsin. Erkek dediğin evinde oturur, kadınını bekler.
Söylenen sözleri erkeklere söylediler ve Demet Özdemir de hızını alamadı.
Bütün sözler.
Fazlasıyla paylaşım yaptı. Belediyelerden de bu akıma katılım oldu. Çok ünlü isimlerden de oldu ve TT oldu Twitter'da. Kadınlar için ne kadar çok söylenen sözler varmış o. Ben bu VTR'de Demet'in bu paylaşımlarının yanında Kerem'in ne işi var anlamadım bu haberde. Hiç anlamadım yani ama
Demet'in erkek arkadaşı değil mi Kerem?
Kerem'in iyi de böyle bir akımın içinde hayatındaki kişiyle pek bir alakası yok. Onu çözemedim bu haberde ama olsun.
Ya gönderme gibi ama hayatında bir adam var.
Yok canım, böyle ciddi bir şeyin içerisinde ne işi var canım erkek arkadaş göndermesinin, o başka bir şey yani. Kaldı ki biz erkek arkadaşının olup olmadığını bilmiyoruz. Birazdan onu konuşuruz.
Erkek dediğin ne diyor?
Bu akımla ilgili.
Erkek dediğin ne diyor? Erkek dediğin kadına teslim olacak. Erkek erkeğe tatile gidemez. Erkek kadına teslim olacak. Efendim bostan korkulu değil vesaire vesaire bir sürü paylaşım yapmış. Kim? Erkek hayatındaki erkek için.
Hayır hayır.
Bunu
Abi sosyal medya.
Genel paylaşıyor ama beraber olduğu erkek bunu üstüne alacak.
Hayır.
Allah Kerem'e yardım etsin.
Hayır öyle bir şey değil abi, ne olursun ya. Bu kadar ciddi bir durumda bunu başka bir yere getirmeyin. Bu çok ciddi bir durum. Sosyal medyada bir akım başlatıldı. Erkek dediğin hashtag ile yıllardır kadınlara uyarlanan, söylenen cümleleri erkeğe söylediler.
Tamam.
Hayatındaki adamla, sevgiliyle, eşle ilgisi yok.
Biliyorum.
Bu sosyal bir sorumluluk.
Projesi gibi düşün bunu. Yani VTR'de oraya kadar bir sürü proje, senin adın da oraya değil.
Sosyal sorumluluk projesi gibi düşünmek istemedim.
Öyle diyor. Bunu bu magazin değil abi.
Ama öyle düşüneyim.
Bu magazin değil.
Peki öyle düşüneyim. Sonuna kadar doğru.
Farkındalık yaratalım. Bunu da magazin şey nerede farkındalık yaratacağız ya?
Sonuna kadar doğru. Bir dakika. Farkındalığın tek kelimeyle özetleyeyim sana farkındalığı. İtaat et, rahat et.
Ne?
İtaat et, rahat et.
Kim için diyorsun?
Erkek dediğin itaat edecek, rahat edecek.
Erkek mi?
Evet, kadınına itaat edecek, rahat edecek. Son sözü kim söyleyecek? Erkek söyleyecek. Sizde son sözü kim söyler? Evde anne baba ya da erkek arkadaşında.
Biz zaten kadın kadın olduğumuz için yani
Ha.
Ne diyecek?
Emine Sultan söyleyebilir anne.
Sizde son sözü kim söyler evde?
Ben söylerim.
Bitti. Bizde de ben söylerim.
Ne derim? Ne derim onu? Haklısın karıcığım derim.
Bak. Evet karıcığım, haklısın karıcığım. Bizim anlayışımız zaten bu. Farklı düşünenler bizden değil. Orada kabulüz. O sosyal sorumluluğa eyvallah.
Ben yine de hafta sonu
Evet, o yüzden çok özür dilerim.
Eyvallah.
O yüzden tepki verdim. Hem VTR'deki işe tepki verdim hem de senin başta giriş cümlende. Böyle bir sosyal sorumluluk projesinde ciddi bir olayda yanına Kerem'i koyup bunu Kerem'e söyledi. Çok basit bir şey yani. Bana göre çok hani durumu hiç anlamayan bir durum oldu.
şekil olarak
Yok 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 yok. Yok.
Yani yok, yok canım
Yok.
son derece şık bir hareketi çok beğendim.
daha neler.
Şık.
Ama üzüntüsü şu, tam bu kampanyanın tap olduğu noktada ne yazık ki aynı gün tam 5 kadın öldürüldü. Aynı gün. Aynı gün. Hatta bir tanesi bırak karısını bir de el kadar sabi çocuğunu da rehin alarak saatlerce polislere bir tanesi evladının başında ağladığı annesine gelip silah sıkacak durumdayken.
Maalesef. Maalesef.
Şimdi bunu çok uzun zamandır kadınlar üzerinde erkeklerin, ya daha doğrusu erkek egemen bir toplumun kadınların üzerine yaftaladığı bütün işlerin ters dönüşü gerçekten çok farkındalık.
Çünkü ataerkil deniyor ya, biz anaerkiliz aslında ama maalesef ataerkil toplum bunu yıkmaya çalışıyor.
Bir de bir şeye üzüldüm.
Orada haklısın.
Bir grup gazeteci kadın aile birliğinden dem vurarak bu meselenin sulandırılmasına gittiler. O da açıkçası canımı acıttı.
Aynen.
Yani isterdim ki herkes buna, çünkü erkekler dahil, belediye başkanı, herkes destek verdi bu işe.
Herkes. Çok ciddi bir akım oldu ve çok güzel oldu.
Hakikaten de güzeldi. Çok akıllı, çok akıllıca paylaşımlar.
Hatta bak Demet de demiş ki, çok özür dilerim, ekrandayken bir tane yazayım dedim, utandım beynimden geçen benzetmelere, artık durduramadım kendimi.
Ben
Yazık örnekler ne çok susmuyor beynim. Yazık binlercesi yani <laughs> aklıma binlercesi geldiği için kadını yıllardır binlerce bu cümlelerle bastırmaya çalıştıkları için utanıyorum diyerek çok güzel bir şey yaptı ve çok fazlasıyla getirdi.
sevgili dostum, güzel arkadaşım.
Sonuna kadar haklı kadınlarımız o konuda. Biraz önce verdiğin örnekler hepimizin içini acıtıyor.
Ya Salih Allah aşkına çocukken demezler miydi bize? Çok güldüğümüz zaman çok affedersiniz karı gibi gülme. Ağladığın zaman ne ağlıyorsun karı gibi? Ya ağlamak ve gülmek sadece kadınlara mahsus bir duygu mu?
Ben dün niye tepki verdim veda öncesinde?
Çok doğru.
İşte şu olursa etek giyerim, şu olursa bikini giyerim. Yok, kadın üstünden örneklendirme yok.
Bakın.
Yani anladınız mı? Etek giymekte ne var? Giyin abi. Ne var yani? Neyi söylemeye çalışıyoruz, anlatabiliyor muyum?
Bakın arkadaşlar.
Cesaretlendirme, giymesinler.
Onu geçelim. Hayır, yani kadınların hani etek giyerim, bikini giyerim, atıyorum ya da başka bir şey.
Ya o
Başka örnekler verelim. Yani sevmediğim bir şey vardır, limon yerim, anladın mı hani? Neyse işte hani.
isyanını anlıyorum senin. Biz bu konuları yıllardır masalarda konuşuyoruz. Yıllardır konuştuğumuz halde değişen çok fazla bir şey oluyor mu? Maalesef olmuyor.
Günübirlik değişti.
İşte dünkü gazete haberi 5 tane kadına şiddet. Arkadaşlar eğitim şart.
Ya şu altyazıyı bile çıkaralım.
Bu
Yeni Demet Özdemir Kerem'e nasıl gözdağı verdi? Kimse kimse gözdağı vermiyor. Çok kötü bir durum ya.
konuda ilkokuldan başlayarak kadını korumacı, öğretici eğitimler verilmesi, hemen paralelinde de Aile ve Sosyal Yardımlar Bakanlığı ile bağlı diğer bakanlıkların, Adalet Bakanlığı'nın koordine olarak kadını koruma altına alacak suç unsuru teşkil eden kanun konularla ilgili net kanunlar koyacak ve cezasını verecek ki biraz biraz önüne geçmeye başlayalım.
İzledim ben.
Yoksa maalesef biz burada konuşuruz. Ertesi gün gazetenin 3. sayfasında okuyacağımız haberler yine 3 aşağı 5 yukarı aynı olacak.
Hayır.
Birazcık nefes almak adına
İnşallah hayırlısı olsun ya. İnşallah güzel günler olsun yani.
Ama ben çok uzun zamandır bu kadar şık bir duruş seyretmemiştim, izlememiştim, takip etmemiştim, paylaşımları görmemiştim.
Sosyal medyada çok fena oldu yani.
Görmemiştim yani. Müthiş bir şeydi.
Acaba erkekler ne hissetti? Siz söylemeniz lazım.
ya ben
Yani bunu
Çok ve destek de verdi.
yani acaba
bak çok seviniyorum. Çok seviniyorum. İçime okuyor. Erkek dediğin itaat edecek. Erkek dediğin karısıyla yan yana yürüyecek. Sevgilisiyle yan yana yürüyecek. Erkek dediğin kulüpten çıkarken gazeteci bir kare fotoğraf çekiyor diye sevgilinin elini bırakıp taksiyle gitmeyecek.
yıllarca işte bu hani
Erkek dediğin ünlü kız arkadaşıyla ya da karısıyla, sevgilisiyle yürürken mal çeker gibi sevgilisini kolundan tutup çekiştirmeyecek.
Aynen.
Bundan sonra hiçbirinizi vallahi videolarda affetmeyeceğim. <laughs> Yemin ediyorum etmeyeceğim.
Aynen.
ya bu işte şöyle özetleyelim.
Dün de Demet Şener'le kocasının vardı öyle. Demet gazeteciyle konuşurken bir adım önünden kızı çekiştire çekiştire. Dur kardeşim çok koşmak istiyorsan bırak kadını yürü git. Kadın konuşuyor, ne kadar saygılı bir hareket. Nedir derdiniz?
Aslında şöyle özetleyelim. Hani kadın yerini bilsin var ya, hepsinin toplamını söyleyelim.
Erkek de yerini bilsin.
Ha, erkek yerini bilsin.
Erkek de yerini bilsin.
Na çevirdiler.
Bitti.
Çok da güzel oldu. İnşallah bir farkındalık yaratmıştır.
İnşallah.
Keşke ama.